ABCD bir kare, AOB eşkenar üçgen, B noktası 7'ye 0 noktası ise O ve D noktalarından geçen D doğrusunun denklemi nedir diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, bakınız bu bir eşkenar üçgen ve B noktasının koordinatı da 7. Demek ki şu uzunluk 7'dir. O zaman şurası da 7'dir, burası da 7'dir, burası da 7'dir değil mi? Çünkü bu da karenin kenarlarıdır. Dolayısıyla bakınız burada ikizkenar bir üçgen çıktı. Burada D doğrusunun denklemini bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Eğim açısını bulmamız gerekiyor. Orijinden geçtiği için de bu y eşittir mx şeklinde bir doğrudur. Sadece eğimi bulmamız yeterlidir arkadaşlar. Bakınız şu açımız 90 derece. Eşkenar üçgenden dolayı şurası da 60 derece. Şu açı ne oldu? 150 derece. İkizkenar üçgenden dolayı da bakınız şu açılarımıza kaç kalır? 15, 15 kalır. Bakınız eşkenar üçgenden dolayı şu açının tamamı 60 derecedir. O zaman buraya 45 derece kaldı. Demek ki D doğrusunun eğim açısı 45 derece. Dolayısıyla tanjant 45'te 1 olduğu için y eşittir x doğrusudur bu doğru. O da x eksi y eşittir 0 doğrusu olarak da yazılabilir. Cevabımız C'dir.